Efendim anneciğim. Herkese selamlar. Bugün günlerden pazartesi. En son vereceğim. En son perşembe. Ben mi oturayım oraya? Ama anne bir şeyler anlatacak burada. He, bunu mu istiyorsun? Motoru istiyorsun ha. Biz en son perşembe günü video çektik ve ben 3 gündür falan video çekmiyorum ama pazar günü video çektik. O da soru cevap videosuydu. Bugün de onu yayınladık. Aslında bugün video çekmeyecektim ama böyle hep evden videolar <laughs> paylaştığım için böyle hani bugün de değişik aslında bir şey yapmayacağız ama yine de çekmek istedim. Hafta sonu hava biraz kötüydü ve Asya çok da iyi olmadığı için onu biraz hani dışarı çıkarmak istemedim açıkçası. Ama ikimiz de çok bunaldık ve bugün hava çok güzeldi. O yüzden çıkalım dedik. Şimdi Sedat'ı bekliyoruz. Asya'ya da yayla çorbası yaptım. Sadece çorba yaptım. Muhtemelen biz dışarıda yeriz ama Asya'ya ne olur ne olmaz yediriyorum. Dışarıda bazen yemek istemiyor çünkü. Asya'yı parka götürürüz. Bir de 1 milyoncuya falan gitmek istiyorum böyle. Birkaç bir şeye bakmak istiyorum. Onlara bakacağım. Yemek yeriz. Parka gideriz. Öyle bir gün olacak yani. Bakalım. Tuz koymamışım. Yemeğe tuz koymamışım. Bu kız bunu hayatta yemez. Benim kuzum da hazır. Bu arada <laughs> en son videoda üstünde bu vardı ama o gün üstünden çıkarttık ve yıkadım yani. O temiz. Üst üste giymedi yani. Oy! Oy! <laughs> Babamızı bekliyoruz, hala yok. Hava çok güzel, görüyor musunuz? Göremiyorsunuz herhalde, neyse. Hı? O ne? O at. Halay. Ha, baba geldi. Oh. Şimdi gidiyoruz. Bu arada bugün daha hafif yaptım makyajımı. Geçen videoda çünkü çok ağır yapmışsın, düğüne gider gibi yapmışsın demişsiniz de hiç de düğüne giderken takma kirpik de takmıyorum. Çok ağır mı ya? Bence çok ağır değil makyajım. Ya ben o kadar şöyle söyleyeyim.
Müzik açayım kızım biraz da.
Çok doğal makyajlar sevmiyorum. Biraz böyle belli olacak yani.
Asya. Hadi gel sen benim kucağıma şimdi. O köpek abi bize çok kötü bakıyor.
Bakın bakın. Çivieceğim ben bunu.
Ha?
Çivieceğim. Bakın.
Yiyecek misin?
Yapacağım.
Aa. Köpek. Hadi bakalım in.
Bu kardeş yapıyor.
<laughs> Eyvah eyvah. Yanlış bir yerden geldik galiba.
Olsun.
Hadi zıpla.
Ah.
<laughs> Hadi zıpla.
Bu
Ya zıplasana kız.
<laughs> Ama bak ben zıplayacağım. Benim zıplayasım geldi.
Ben de bu ne? Bu ne? Bu ne?
Asya çok değişik şeylerle ilgileniyorsun ama sen. Zıplaman gerekiyor şu anda burada.
Birazcık cipliyim.
Birazcık cıpayım. Biraz yürüyeceğiz. Başka hiçbir şey bilmedi. Sadece zıplamak istedi.
Tamam birazcık. Gel otlardan, çimenlerden yürüyelim. Koş birazcık. Ama terleme. Terler mi acaba?
Ya çok terliyor biliyor musun evde? Terler mi?
Tamam çok fazla koşma ama.
Bir şey koyarız arkasına. Ay ne güzel ya. Değil mi? Tam sonbahar.
Güzel.
Yakalayacağız Asya'yı biz. Yakalayacağız biz Asya'yı yakalayacağız. Ne yapıyorsun sen? Dinleniyor musun? Hadi in. Aferin.
İyiydim.
Aferin sana ya. Kocaman oldun sen.
Birazcık bakayım. Yine bakayım. Bakın üzüm.
Ne o?
Üzüm.
Üzüm mü bakayım? Evet. <laughs> Üzüme benziyor yani kısmen. <laughs> Benim kızım üzümü çok seviyor değil mi? Olsa da yesek.
Ayşen yes.
Ver bakayım. Çok güzel. <laughs> Birazcık anne otursun.
Şu üzüm yiyor bizim kız.
Aa, bu ne?
Ne?
Bu ne?
Bu ne?
Dur dur koşma.
Neydi? Bu da neydi?
Asya havuz mu bu? Havuza girelim mi?
Ay gibi.
<laughs> Neden girmiyorsun havuza? Bir daha havuza girmez herhalde.
Yine bunu.
Bence de. Biz başka parka geldik değil mi aşkım? Bak bak burası çok güzel, gel bu tarafa gidelim. Aslı bak burası küçükler için, gel.
Bu.
Evet. Aa bak kimse yok. Yazın burası o kadar dolu oluyor ki. Bak ne kadar sakin bugün. Hadi geç. Ay çok güzel ya. Tam Asyalık, kimse yok. <laughs> Hadi git oradan. Bak anne seni alacak oradan. Hadi gel beraber gidelim. Hadi beraber gidelim.
Bak.
Asya bu ne?
Bu ne?
Bunu.
Yunus değil o, balık.
Şok olduk ya. Şuna Yunus dedi ya. Balık demedi. Sen Yunus'u nereden öğrendin? Ne o kızım? Ya, ağzı da dolu. Ne?
Yedi.
Yıldız. Yıldızı nerede gördün?
He, yıldız havada. Bakalım yıldız. Şurada bir tane var. Yarın hava kapalı herhalde. Değil mi?
Yo. Bulut yok.
Kapalı. Ama yıldız yok.
Bulut o kadar bulut var. Hava açık şu an.
Birkaç tane. Yarın parçalı bulutlu olacak. Bak ben sana söyleyeyim.
Yani normal bir hava olacak. Bugünkü gibi.
Hayır.
Ayaklarım ağrımıyor bugün.
<laughs> O kadar güzel ki böyle çok huzurlu.
Al bakalım.
Huzur doldum şu an. Gofret yiyor bu da. Gofretçi.
Suyu nerede? Susadın mı?
Kadın haklı ama. Kadın üstüne sürdü resmen.
Uç.
Ceren.
Şu kutuları kaldırın hocam ya. Yürüyemiyoruz arabayla.
Mal abi geldi ondan ya.
Sağ sol hep aynı.
Evet.
Ceren.
İşte bu. Babam beni gidiyor.
İşi bu. Ya inşallah.
Ne alacağız şimdi biz?
Ya ben şey istiyorum ya, patates soyacağı.
Bu da.
Bıçakla soyuyorum, yarısı gidiyor valla.
Bak şurada var.
Onlar galiba.
Ceren.
Gele.
Bir dakika. <laughs> Ha, süzgeç de alalım aşkım.
Buyur. Sonucu.
Çöplü çöplü içiyoruz valla.
Ya süzgeci çaydanlığa takılanlardan alalım. Asya sen elleme kızım.
Yere. Bulandırıyor değil mi? Ha, gel bak.
Bunu ver. Bana bunu ver.
Şey göremedim soyacak ben.
Geri.
Anne. Bana bunu ver.
Ha şunlar
Dur
Gel oğlum geri
galiba.
kızım dur.
bırakıyor. Vurmayacağım mı?
Şunlar. Soyacak.
Valla. Yürek mi yedin?
Şundan alayım mı?
Yürek mi yedin diyor.
Ya ben anlamam ha.
Evet evet bunlar. Şunun ikisinin farkı ne? Bunu alayım. Bu daha pahalı.
Ver bakuş.
Bu daha işlevsel herhalde.
Dur anne verecek bak sana. Al.
Bakuş.
Al baykuşu kullan.
Bence bak şunlar takılıyor galiba.
Buldum.
Evet onlar.
Ama bunu. Ama bence şey alalım ya.
Bakuş.
Hayır ya onunla uğraşılmaz yani.
Bıçak.
Ben
Anne bıçak.
O çok büyük değil mi?
Bıçak bıçak.
iş büyük işte.
Bıçak bıçak bıçak.
Küçüğü var mı bilmiyorum.
Anne bıçak.
Sanki lavabo şeyi gibi.
Bıçak. Bıçak.
Dur kızım.
Takılıyordur herhalde, bilmiyorum ki.
Ver.
Ay çok güzel şeyler var ya. Tabakların güzelliğine bakın.
Bas ya. Bir sakinleşir misin?
Ben gizli gizli çekiyorum şu anda.
Bıçak.
Dur bir dakika elleme.
Bulamadın mı?
Yo onu aldım işte.
Aa bu şey. Bamya için falan herhalde. O zaman ben normal süzgeç alıyorum. Başka ne bakacağız? Çok tatlı. 15 liraymış.
Çaydanlıklar da maşallah.
Aslında bir tane yumurta cezvesi almak istiyorum.
Ufak 135 liraymış.
Hı?
En ufak çaydanlık 135 lira.
79 lira. Tamam ben saydım.
Tamam.
Buladım.
Ne aldın?
İş buradan boyadık.
Balon mu aldık? Hadi gidelim.
Sedat şimdi dönerciye gitti. Kendine döner alacak. Ben kendime hamburger aldım McDonald's'tan. Menü aldım. Ben de bunu yiyeceğim. Bir yerde oturmadık.
Bunu
Aldık, evde yiyeceğiz.
uçtu.
Balonun nerede? Balonun uçtu herhalde. Ne anlatıyordum?
Lele patates, lele patates.
Patates, tamam. Pastayı da besliyorum, patates al. Al bakalım. Biraz bir milyoncudan bir şeyler aldım. Onları eve gidince size gösteririm. Çok fazla bir şey almadım ama genelde eksikler falandı yani. Biz evimize geldik. Yemeğimizi de yedik. Çok şükür karnımızı doyurduk. Şimdi 1 milyoncudan 1 milyoncu diyorlar. Milyoncu diyorlar. Ucuzluk pazarı diyorlar. Orası da ucuzluk pazarı diye geçiyor. Japon pazarı da diyorlar. Eskiden Japon pazarı diye biliyorduk biz. Ne uzattım, ne saçma sapan konuştum, neyse. Neler aldım onları göstereyim şimdi. Öncelikle şunu göstereyim. Biliyorsunuz soyacağım yoktu. Bir tane soyacak aldım.
İki model vardı. Bir tanesi 5 liraydı. Orada da zaten muhabbeti yaptım <laughs> galiba. Bu da 7 liraydı. Ben de bunu aldım. Umarım kullanışlı bir şeydir. Biraz kaba falan duruyor ama bilemedim. Deneyeceğiz artık. Sonra Asya'ya şöyle <laughs> çatal ve kaşık aldım. Yani kendi yemesi için, onu biraz daha teşvik etmek için. Tavşanları çok seviyor çünkü. Bunun fiyatı da 8 liraymış. Balon istedi. Balon aldık bir tane. Bu 1,5 liraymış. Biliyorsunuz aynam kırılmıştı. Kendime bir tane makyaj aynası aldım. Ama çok beğendim ya. Gerçekten çok güzel. Rengi falan. Çok hoş. Böyle şu renk. Ay ben bunu ne patlatırım şimdi. Yani bunu takarız da şöyle yani. Böyle bir ayna aldım. Bunun fiyatı da ne kadarmış? 25 liraymış. Sonra bir tane kek kalıbı aldım. Biliyorsunuz ben hep, aslında benim bir kek kalıbım vardı ama ben onu bilmiyorum kaybettim yani bir şekilde kayboldu. Sonra hep borcamda falan yaptım. Bir türlü kısmet olmamıştı almak. Ama bugün aldım. Bunun markası Touch'mış. Şöyle bir tane kek kalıbı aldım. Her kek borcamda güzel olmuyor. Bunlarla çok güzel oluyor bazı kekler. O yüzden bir tane aldım. Bunun fiyatı da 35 liraymış. Sonra bir tane biz orada bakıyorduk ya, lavabo içinmiş. O <laughs> kocaman, hani orada da konuştuk zaten, kocamandı. Onlar lavabo içinmiş. Sonra bizi orada uyardılar. Biz de küçüğünden aldık başka bir yerden. <laughs> Demliğin içine süzgeç. Bir tane bundan aldık. Başka bir şey almadık. Alışverişimiz bu kadar. Bu videoyu da artık burada sonlandıracağım. Son videoma yaptığınız yorumlara biraz baktım da çok tatlısınız ya, çok güzel şeyler yapmışsınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Hiç öyle kötü bir yorum yoktu. Çünkü Sedat'la böyle hep konuşmalı bir diyalogumuz falan olsa hep böyle kötü yorumlar falan geliyor. Ama gelmedi yani. Hoşuma gitti. <laughs> Çok teşekkür ederim hepinize. Bu arada da saat 20:47. Son zamanlarda bana şey olmaya başladı. Zaten hani hava biraz daha erken kararmaya başladı ama sanki böyle akşamlar çok uzun. Hani böyle çok artık uykum geliyor falan, bir bakıyorum saat daha 9:30-10. Böyle çok akşamlar uzun gelmeye başladı. Öyle. <laughs> Video artık burada sonlandırayım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.